Herkese merhabalar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi tavuk suyu. Tavuk suyuna çorba yapacağım. İlk kez deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak? Evet, ocağımızı yaktık. Tereyağımızı koyduk. Da bu niye çatır diyor? Ha, çünkü çalkaladım kullanmadan önce. Tereyağını da çok atmışım ama neyse, boş verin. Ondan sonra ne anlatıyordum? Bir şey anlatıyordum. Videoyu tekrar başa sardım. Ben eve ilk kez tavuk aldım demeyeyim. Çünkü geldi bize. Biz kendimiz almadık. Nasıl izah edeyim? Normalde eve tavuk almıyorum. Neden almıyorum? Tavuklar organik olmuyor. Organik bulmak çok zor. Hiçbir şekilde ben tavuk pişirmedim evimde. Geçenlerde tavuk gillerden, kanatlılardan diyelim, ilk kez kaz pişirdim. Onu da, şunu da o esnada kavuralım. İlk kez kaz pişirdim. Kaz da Samsun'dan geldi. Kuzenim gelmişti. Gelmeden önce aradı, ne istiyorsun ve biliyordu kaz istediğimi. Kaz getireyim mi dedi. Dedim zor olmazsa getir vallahi. Ve elhamdülillah tirit. Tirit çok merak ediyordum. Hiç yememiştim. Sağ olsun bana tirit getirdi. Bir saniye. Kaz getirdi. Ve ben de tirit yaptım. Ve çok da lezzetli oldu. İlk kez tirit denemiş oldum. Ondan sonra bu tavuk da şöyle tutalım. Kaynamıyor. İlk kez tavuk tirit kanatlıyagillerden kaz girdi benim evime. Şimdi de tavuk. Bu tavuk da tamamen organik bir tavuk. Normalde ben almıyordum. Ha, neden almadığımı izah ediyordum. Pardon, koptum o esnada. Hayvanlar şişiriliyor. Helal bulmak zor. Yani usulüne göre kesilen hayvan bulmak zor. Gezen tavuk bulmak zor. Almıyordum. Aramıyordum da, yani yokluğunda hiç hissetmiyordum. Fark etmiyordum da. Benim için bir şey ifade etmiyordu. Eşim de yemiyor zaten. Ay, bunu dökemeyeceğim. Şimdi ilk kez tavuk pişiyor evimde. Tavuğumu kestim, doğradım. Bir bütün tavuktu.
Kestim. Bir kısmını buzluğuma attım hiç pişirmeden. Bir kısmını da düdüklüye koydum. Önce tencerede pişireyim dedim. Çünkü etin lezzetini tencere alıyor ama baktım ki tencerede 2 saatte pişmedi. Ben de sonradan düdüklüye aktarmak zorunda kaldım. Düdüklüye aktardım. Ondan sonra düdüklüde 1 saatte pişti. 1 saat ya da 45 dakikada pişirdim. Sonradan etimi dittim. Evet arkadaşlar, eti dittik. Böyle bir tabir var tavuk ditmede. Ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Ditmek nedir ya falan diye. Meğer tavuk didiliyormuş. Ondan sonra yani bu tavuk ditme cümlesini kim icat etti acaba? Başka bir şey de konulabilirdi ya ditmek derken. Başka bir cümle de yapılabilirdi sanki. Tavuk ditmeyi icat eden tavuğa ditmenin yerine başka bir şey de bulabilirdi diye düşünüyorum. Dittim tavuğumu. <laughs> Çok komik bir cümle. Dittik tavuğu. Ondan sonra dedim ki ben bunu bir çorba yapayım. Güzel bir çorba olsun. Bizlere şifa olsun. Şimdi de bakalım deniyoruz. Konudan birazcık koptum çünkü dikkatim başka şeye dağıldı bir anda. Bu esnada da yumurta tam da organiktir. Dışarıdan alıyorum ben yumurtayı. Yumurta ve limonu da şöyle bir kasede karıştırdık. Şu tavuk suyundan kalan suyu şöyle atalım. Karışsın. Ay ay ay, ne yaptım? Şunu tekrar karıştıralım. Yani ilk kez yapıyorum, inşallah güzel olur. Şimdi şu sudan, yani bu zaten kaynardı ya. Direkt karıştırarak koymam lazım ama haydi bismillah. Hemen karıştırayım. Oldu mu bu şimdi? Duyduğum tariflere göre terbiye etme şekli genelde bazı çorbalarda aynı oluyor ya. Öyle yaptım. Ha, karabiber atalım. Karabiber öğütücümde de kalmamış. Şunu kalmamış değil aslında. Karabiberleri çıkardım. Çörek otuyla Keten tohumu koydum onun yerine. Öğütücü de almadım. Öbür öğütücüye koydum. Öbür öğütücü de bozukmuş. Öyle de daha üstünde de durmadım. Ay inşallah güzel olur gençler. Kızlar, gelinler. Kokusunu da alamıyorum. Tuzumuzu atalım. Tuzum da kaya tuzudur. Kaya tuzu kullanıyoruz. Soframızda da öğütücüyle kaya tuzu kullanıyoruz. Ay. Allah Allah Allah, kabarıyor mu ne? Tamam. Hadi bir de sizin için şey yapayım. Kısayım. Ama sizin için tavukları içine atacağım. <laughs> Biraz büyük oldu bu. Ay, tavuk yemem dedim ama şu mevlütlerde yapılan tavuk pilava Allah'ım Allah'ım bayılıyorum. Annem de öyle güzel yapar ki maşallah. Genelde böyle mevlüt falan olurken annemi çağırır hanımlar. Tabii tanıdıkları. Çok güzel yapar annem de, özlemişim. Bak şu an o geldi aklıma. Ay. Hadi. Ay neyse. Kaynatalım. Ay her şey tamam herhalde ama karabiber biraz daha atabilirim sanki. Bir de istersek bir de bunun üzerine güzel tereyağı, kırmızı biber şöyle yakabiliriz. Kıvama bakalım mı? Evet. Eşim çok şaşıracak. Doğrusu tavuğu getiren o da. Abisi almıştı. Yani <laughs> tavuk suyu çorbası yaptığıma çok şaşıracak. Çünkü hiç yapmadığım bir şey. İnşallah güzel olur. Evet. Çorbam hazır. Servise hazır. Üzerine kırmızı biberli tereyağımızı yaktım ve döktüm. Bize afiyet olsun. Tadı çok güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Daha ne diyelim? Bize afiyet olsun. Görüşürüz.